Vatan sana canım feda.
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Vatan sana canım feda. İlelebet Türk yurdu kalacak olan Anadolu'yu bizlere yurt bırakan Malazgirt'in torunlarına ya istiklal ya ölüm diyerek istiklali için canını dahi vermeye hazır olmuş olan Kurtuluş Savaşı'nın evlatlarına da bu yakışır. Allah'ın yiğit kulları, kıymetli genç kardeşlerim, sizlerden bu millet ne istiyor? Kalemle yazmayı öğreten Rabbinizin ilk emri gereği okuyup, ilminizi, irfanınızı, bilgi ve birikiminizi bu vatan için feda etmek istemez misiniz? Güzel ahlak boyasıyla boyanıp, merhamet ve tevazunuzu bu milletin kadınına, kızına, çoluk çocuğuna ve dahi bitkisine, dağına, taşına, toprağına feda etmek istemez misiniz? Sosyal medyada aktif olduğumuz gibi, sosyal hayatın içerisinde de aklınızın kuvvetini, bedeninizin çevikliğini çaresiz kalmış olan milletimiz için feda etmek istemez misiniz? Bir beğeni için harcadığımız emeğin birden fazlasını Allah'ın yiğit kulları olarak ana babanızın ve milletinizin beğenisi için zamanınızı bu millet için feda etmek istemez misiniz? Vatan için canımız var da feda edecek başka bir şeyimiz yok mu? Vatanın varlığı için gençliğim feda, zenginliğim feda, sağlığım feda. Vatanı vatan yapan toprak bereketlensin diye. Vatanı vatan yapan bu bayrak ilelebet daim dalgalansın diye. Vatanı vatan yapan ezanı Muhammed'i daima gök kubbemizde yankılansın ve seslensin diye. Bu yaşamın her türlü feca cefasını çekmeye, yaşamın her türlü zorluğunu göze alalım ve bunun için vatan için feda edelim. Niçin? Çünkü gençler vatan sağ olsun diye. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde,
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde,
Surlarda Ulubatlı'nın elinde,
Surlarda Ulubatlı'nın elinde,
Çanakkale cihadının yılında,
Çanakkale cihadının yılında,
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Gelibolu'dan Ankara'ya baktı.
Gelibolu'dan Ankara'ya baktı.
Koca tepelerden İzmir'e aktı.
Koca tepelerden İzmir'e aktı.
Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı.
Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslarda bizi kaldırdı şaha.
Kafkaslarda bizi kaldırdı şaha.
Yemen çöllerinde sığınak vaha.
Yemen çöllerinde sığınaklarda vaha.
Gönderlerinden hiç inmedi daha.
Göllerinden hiç inmedi daha.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı.
Destanlar yazıldı zalime karşı.
Mazlumun duası kapladı arşı.
Mazlumun duası kapladı arşı.
Uğruna yazıldı İstiklal Marşı.
Uğruna yazıldı İstiklal Marşı.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.